Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilmediğim bir oyun oynuyoruz. İşte şöyle sağ tarafa geçtim. Sol tarafa geçtiğimde başka bir şey dönüşeceğim. Sağ tarafa geçtiğimde başka bir şey dönüşeceğim. Yani tam anlatamadım. Şimdi anlarız. Şu an başlamış. 19-8 geçiyoruz. Birazdan biz geleceğiz. Şu 4, 3, hadi. 0. Gidiyorum.
Ne
Sıra var. Durduralım.
ne
Şimdi
Hadi ben kırmızı olayım, sen mavi.
ben vampir olmak istiyorum. Ben kurt adam olacağım. Ben kurt adam olacağım. Sen.
Ben de.
Aa, vampir çok kötüymüş be. İyi ki kurt adam olduk. Lan kurt adam da pek güzel değilmiş. <laughs> Ama kurt adam da olduk.
He. Ben ne oldum ya?
Sen kurt adam oldun.
Ya böyle kurt adam mı olur?
Sen kurt öcü oldun. Neredesin? <laughs> Bak sen şu tipe bak ya.
Ya bana bak ya.
Şu tipe bak ya. Şu tipe bak ya. Şimdi adam da vampir olmuştur. Vampiri de göstereyim. Vampir, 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 vampir kardeş. Neredesin vampir kardeş? Göremedim seni. Aha vampirler bak burada.
O Batman, Batman.
Nerede Batman ya?
Baksana arkadan Batman olmuş. Arkası Batman, önü kurt adam arkası.
Ne olduğunu anlamadım. Ben buraya geldim. <laughs> Adam Superman. Ha, ben diğer tarafa geçiyorum. Ben yanarak öleceğim. Ben yanarak öleceğim. Adamlar boğularak ölecek. Ama yanarak ölmüyorum. Evet, doğruyu seçmişim bu kez. <laughs> Yananlar ölmüyor ama ben ölmüyorum. Ama ben ölmüyorum ama herkes ölüyor. Aa, ben öldüm.
Aa, öldüm. Ben de.
Ama hiç canım azalmamıştı. <laughs> Çok garipti.
Hem benim karakterimden yapmış kopyacı.
Ne oldu? Ne oldu ya? Ne? Ne bunu? Git git git.
Plane mi?
Dur. Çok garip bir şey oldu. Ay.
Ben plane'i istiyorum. Plane.
Ay ne oldu? Uçaktan atlayacağız.
Oo, uçaktan atlayacağım. Bir paraşüt, hayır.
Ya ne oldu ya? Allah, ben de atladım.
Bir. Ben böyle biniyorlar düştüm.
Yapmıştım ya. Ha, yaptım be. Paraşütle gidiyoruz. Çok iyi.
Böyle daha hızlı gidiyoruz. Ya. <laughs> Tabii Mehmet, bak bana en son anda paraşütü çektim ve böyle oldum.
He, ben de.
Hadi bakayım. Dango. Evet, dango.
Aa, aklıma bir şey geldi.
Mehmet sen kırmızıya geç. Kırmızıya geç. Sen bir şey yiyeceğim, ben bir şey olacağım. Ben top oldum, sen top yiyeceksin. Hadi. Sen top yiyeceksin hadi. Sen top yiyorsun, ben top oldum. Aa, ben küçük top oldum. Bak bu adam çok büyük top olmuş.
Ama ben topumu bitirdim.
Ben top oldum, hadi bakayım.
Şimdi
Ben topum, havalıyım. Hey şekerim.
bak ne yapacağım.
Topum ya şekerim.
Aa,
Top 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 adam top adam top adam. Top top adam top adam top adam.
ben de paraşüt adamım.
Ben top adamım.
Ben de paraşüt.
Hadi bak top olmak kalıyor. Bak kopya çekmiş be bizden.
Kim?
Şu bu.
Ha, şapkası var.
Kopya çekmiş.
Ben de paraşüt adamım.
Hangisi olsun? Ben kırmızıya geçeyim, sen maviye geç. Sen maviye geç ya.
Benim aklımda bir şey var. Allah! Ben Pikachu oldum.
Ben de ben çok yüksek zıplayabiliyorum. Ben dinozor oldum. Mehmet neredesin sen ya?
Hadi uçma bakalım.
Arkadaşlar dinozor olduk. Hadi.
Aa.
Dinozorlar uçuyor. Ama sen uçamıyorsun.
Ben de çok iyi zıplıyorum.
Ben de çok iyi zıplıyorum. İşte uçamıyorum ama ben de. Hadi be bitti. Dinozor olmam gitmesin. Yeah, artık hem dinozor hem topum. Hep böyle kalacağım galiba.
Ah.
Hayır geçti. Hep böyle kalacağım demiştim tam da. 3, 2, 1. Arkadaşlar bu kez ne olacağız? Sen maviye geç, ben buraya geçeyim. <laughs>
Ben ne yediğimi göstermem.
Iy, ben iğrenç oldum. <laughs>
<laughs>
Sen onu yiyorsun ama tadı çok güzel. Ben bunu yiyorum ama tadı iğrenç. Ölüyorum. Neyse en azından suratım düzeldi. Demek Mehmet'in yediği, bizim yediğimiz şey Mehmet'in yediği şey tadındaymış. Mehmet'in yediği şey dondurma tadındaymış.
Ay, ben ne diyorum sevmem çünkü tadı çok iyi. Ay ben bunun gitmesini istemiyorum.
Bizden kopya çekmiş bu adam. Bir de hava atmış.
Ben kırmızıya.
Senin bacakların gidecek, benim kollarım gidecek. Hadi hadi, hadi bakayım, ben kolsuzum.
Hadi bak.
<laughs>
<laughs> Ben de ayak.
Sen ayaksız nasıl öyle gidiyorsun ya?
<laughs> İşte.
Ben kolsuzum ya.
Biz de hacker'ız herhalde.
Bu adam kolsuz olmuş ayağını yiyor ya. Bu adam delirmiş ya. Çok sevmiş galiba. Keşke ben de onu seçseydim.
Ya keşke ben de. Ah, hoverboard, hoverboard, hoverboard.
Kolsuzken onu nasıl yiyebilirdik acaba ya?
Oh, hoverboard'a bindim.
Bir kere ben bindim. Benim ayağım var.
Ya abi ya binme.
<laughs> Sen binemezsin ki, senin ayağın yok. Ama zıplayamıyorum, ben burada sıkıştım. Sıkıştım, cidden sıkıştım arkadaşlar.
İn.
İnemiyorum ki. Arkadaşlar cidden bug oldu. Ben aha sürmeyi öğrendim. Aha çok güzel hoverboard sürüyorum ben ya. Ben aha da neye dönüştüm ben? Ben bu adama dönüştüm, sen bu adama dönüştün. O yine sürüyorum.
Allah. Allah ben ne yaptım?
Ben daha güzel oldum bence ya. Selam, ben robot adam. Sen de tipsiz adam.
Aa, ben dönüyorum hoverboard'a.
Bir kere sen... Ben de sen dondun.
Allah. İnternet mi kastı? Aa ya.
Ya niye düzeldik? Bari kolum hala gitseydi.
Aa, Allah. Allah.
Ben kırmızıya gideceğim. Ben hırsız olacağım. Hırsız olalım bu kez. Hırsız olalım. Hadi bakayım. Hırsızım. Çıkamam. Ya böyle hırsız kıyafetim olur.
Oo, hava atıyorum abi.
<laughs> Sana yakışmamış.
Aa,
Bana yakışmış ama bak ben de havalıyım.
aa.
Hırsızım.
<laughs>
Bu adamın maskesi nasıl garip gözüküyordu.
Aa, Allah. Benim maskem yok ki.
Herkesin bir maskesi var. Var. Ama senin masken şeyin yüzünden gözükmüyor. Çok garip.
O benim de maskem başka işte.
Yani arkadaşlar Mehmet'in interneti kötü yani, o yüzden şu an bizde burada gözüküyor ama o şu anda hoverboard sürüyor aslında. Ama öyle gözüküyor işte.
Hayır, senin internetin kötü.
Yok ya. Oo, dinozor mu olacaksın? Unicorn mu? Ben dinozor olacağım. Kırmızı unicorn oluyor.
O Mehmet unicorn oldu.
Aa!
Hadi bakayım, sizi yeriz, sizi yeriz.
Aa, çok iyi oldum.
Hadi abiciğim. Öleceğiniz siz, öleceğiniz. Sen ne yapıyorsun burada?
Ama benim hoverboard'um var.
Sen ne yapıyorsun burada? Yo sen he. Senin internetin kötü ya. Sen burada dondun ama sen de öyle gözüküyor. Hadi bakayım. Tamam lan. Hayır.
Arkadaşlar,
Dinozorlar güzel zıplarmış.
arkadaşlar ya çok iyiyim. Unicorn.
Öldüm.
Aa.
Aynı oyunda mısınız?
Arkadaşlar ya.
Eline top mu alacaksın yoksa kılıç mı? Ben top alacağım. Top daha güçlüdür.
Allah.
Ha, Mehmet'in interneti düzeldi. Su balonuymuş bu be. Su balonları yener.
Aa!
<laughs> Su balonu yener dedim, ben de öldüm.
<laughs> Ya bunlar çok ön çıktı ya.
Herkes öldü.
Aa, burada da iyi şeyler varmış.
Aynen, herkes öldü. Her yer top kaldı. Bak toplar yenmiş demek. Bak toplar en sona kadar dayandı. Şuraya hemen kapatalım.
Aa. Ne bu ne?
Ben buraya geçeceğim. Ben Valve yapacağım.
Bak ben ne aldım?
Bu ne? Ha, ben Süpermen oldum. Siz topla vuracaksınız.
Aa, öldüm.
Ben baltayla vuracağım. Siz topla vuracaksınız. Ben Süpermen'im zaten. <laughs> Ben Süpermen olmuşum cidden ya. Tipim tam bir Süpermen ya. Süpermen adam olmuşum. Süpermenler yener oğlum. Sen topla ne yapıyorsun? Süpermenler kazanır. Süpermenler yine her zamanki gibi kazandı.
Aa, ben de girmek isterdim.
Yedim. O zaman.
Bakın bende ne var?
Süpermenler yine kazandı.
Kesinlikle hızlandırıyor.
Yani çok şey yani. Oo! Evet, sen kırmızıya geç, senin sakalın olacak, benim bıyığım olacak.
Ha, iyi de bana yakışmaz. Bana bıcık yakışır.
Uy, bıyığım bak, bıyığıma bak, şekil oldum.
<laughs>
Bu arada kızların da bıyığı ve sakalı oldu maalesef. Benim bıyığım var. <laughs> Benim bıyığım var ya.
Ya benim de.
Bıyığıma bakın ya. Adama bak ya. O bu adam yakışıklı olmuş.
Ya benim hızlandırma bak sen çok iyi.
Tipsiz olmuş. <laughs> Senin hızlandırman çok hızlandırıyor ya.
Şuna bakın.
Sakallı sakallı kız mı olur ya? <laughs> Şu tipe bak ya.
Geldi.
Ay şu tipe bak ya. Şu tipsiz tipe.
Allah.
Tipe bak ya. Böyle tip mi olur ya?
Bu ne yapıyor?
Arkadaşlar ya.
Parmağın dev gibi eli var.
Bayağı iyiyiz bence. Arkadaşlar ya. Ama bir şey yedim.
Ben evil ördek olacağım.
Uf.
Ben iyi ördek olacağım, sen kötü ördek ol. Ben kötü ördek olacağım, sen iyi ördek ol.
Good.
Hadi bakayım, kötü ördekler yener.
Aa. Hayır, bir kere benim bundan var.
Benim. <laughs>
<laughs>
Ay neredesin sen, çok güzel. <laughs> Çok komik. Lastiğe bak. Seni hızlandırman çok hızlandırıyor. Hem benim dişim var, dişim.
Hayır, yiyeceksiniz beni. Olamaz.
Herkes birden birbirini yiyor.
Aa, kovalıyorlar.
Hayır gitti. Ne güzel herkesi yiyecektim be.
Ya benim makinem ne çok iyi. B A K B K.
Ben kedi olmayacağım. Ben köpek olacağım. O zaman ben kedi olacağım. Ben kediyim, sen köpeksin.
Kedileri öldürür köpekler.
Bir kere ama ben çok garipim. Ben iki ayağımın üstünde yürüyorum ben. Ben özel bir kediyim.
Abi öldüreceğim seni.
Ben özel bir kediyim bir kere. Ben iki ayak üstünde yürüyorum.
Hayır.
Ben özel bir kediyim.
Hayır.
O yüzden beni öldüremezsin. Ben özel bir kediyim.
Oo, benim bir tane ayağımda tel var.
<laughs> Sen de özel bir köpeksin o zaman.
<laughs>
<laughs> Böyle ayak mı olur ayak? Ben de iki ayakla yürüyorum. Hadi bakayım.
Benim zırhım var.
Hadi be.
<laughs> Benim elimde tel var.
<laughs> Sen
Ay Allah.
videomuz burada bitsin. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.
Videoyu bitirdin.
Hayır bitirmedi.
<laughs>